Herkese merhaba. Bugün sizlere fosilleşme nedir, fosilleşme türleri nelerdir? Biraz bu konulardan bahsetmek istiyorum. Geçen videomda da anlattığım gibi fosil, jeolojik çağlarda yaşamış olan organizmaların, canlıların günümüze kadar kalmış olan taşlaşmış kalıntıları, izleri ya da kalıpları şeklinde olan parçalarıdır. Şimdi fosilleşme nasıl olmaktadır? Nasıl gerçekleşmektedir? Bir kere öncelikli olarak fosilleşmenin oldukça zor koşullar altında gerçekleştiğini söylememiz gerekiyor. Yani her ölen organizma fosilleşemiyor. Bir kere bunu öncelikli olarak bilmemiz gerekiyor. Peki neler oluyor organizmaya öldükten sonra ve nasıl bir fosilleşme süreci gerçekleşiyor? Eğer ortamda canlı öldükten sonra canlının gömüldüğü ortamda yüksek derecede oksijen varsa ve başka canlılar varsa zaten o canlının fosilleşme şansı yok. Yani o canlının bütün bedeni, bütün e, diğer parçaları çürüyor ve çürüyerek e, bulunduğu ortama karışıyor. Tabi diğer canlılar tarafından yenilmesi, tahrip edilmesi de söz konusu. Bu şekilde fosilleşme gerçekleşmiyor. Fosilleşmenin olabilmesi için çok özel ortam koşullarının olması gerektiğini söylemiştik. Şimdi öncelikli olarak fosili e, ortam koşullarında neler e, olması gerekiyor? Gömülmesi gerekiyor. Gömüldükten sonra üzerinin örtülmesi gerekiyor. Üzeri örtüldükten sonra da bir süre sonra e, diajenez süreçlerinin, yani taşlaşma süreçlerinin gerçekleşmesi gerekiyor. Yani aslında fosilleşme bir çeşit taşlaşma sürecidir. Peki şu soruyu soralım. Bir organizmanın fosil kalıntılarına fosil diyebilmemiz için ne kadar süre geçmelidir? Şimdi bununla ilgili olarak kesin bir rakam verilememekle birlikte genel olarak kabul edilen değer yaklaşık olarak on bin yıl deniliyor. on bin yıllık süreçte Holosen dediğimiz jeolojik zamanın en son dönemidir. Yani bir organizmaya biz kalıntılarına, daha doğrusu taşlaşmış kalıntılarına fosil diyebilmemiz için on bin yıllık bir sürecin geçmesi gerekiyor ortalama olarak. Şimdi fosilleşme çeşitlerini iki gruba ayıralım. Herhangi bir alterasyon olmadan fosilleşme birincisi, ikincisi de bir alterasyonla fosilleşme. Şimdi alterasyon demek bozuşma demek. Yani bir bozuşma, bir, e, bir bozulmaya uğrama anlamında düşünelim.
Herhangi bir alterasyona uğramadan fosilleşme türleri ikiye ayrılıyor. Birincisi sert parçalar olarak, ikincisi de yumuşak bölümler olarak. Şimdi fosilleşme için biz sert parçaların fosilleştiğinden bahsetmiştik. Ama yumuşak bölümlerin nasıl fosilleştiğini biliyoruz. Yani bu nasıl olabiliyor? Şimdi sert parçalar olarak fosilleşme olduğu zaman orijinal iskelete ait malzemelerin fosilleşmesi gerekiyor. Yani orijinal iskelet dediğimiz canlının içerisindeki kemiği olabilir, kabukları olabilir, dişleri olabilir. Yani kalsiyum karbonattan, kalsiyum fosfattan, silis, kitin, selüloz ve odun gibi malzemelerden oluşan çeşitli kabuklar, iskeletler ya da dişler e, fosilleşiyorlar. Buna e, olduğu gibi yani sert parçaların fosilleşmesi diyoruz. İkincisi ise yumuşak bölümlerin fosilleşmesi. Bu, ki bu çok ender olunan, bulunan bir e, durum söz konusu. E, yumuşak bölümlerin fosilleşmesi ise bir katran ya da bataklık içine düşerek ve oraya gömülerek fosilleşme çeşididir birincisi. Yani petrolün içerisinde ya da reçinenin içerisinde, bataklığın içerisinde kalmasıyla oluşuyor. Ve bu burada oksijenle teması kesildiği için canlının gövdesi, yumuşak dokuları da fosilleşebiliyor. İkincisi amber içinde gömülmeler ki bu kehribarların ya da amberlerin içerisinde görmüş olduğumuz daha çok böcek kalıntılarını biliyoruz. Hatta bununla ilgili bir film var, Jurassic Park diye. Burada da yine e, organizma bir bütün olarak bu e, reçinenin içerisinde e, saklanıp korunabiliyor. Üçüncüsü donma. Organizmalar, mesela Sibirya'daki bulunan mamutlar, mamut fosilleri gibi yaklaşık kırk bin yıl öncesine ait olan e, organizmaların bütünüyle donması söz konusu olabiliyor. Burada da yine donma faktörü canlının başka canlılar tarafından tahrip edilmesini, çürümesini engelliyor. Bir diğer faktör ise mumyalanmadır. Mumyalanma da kurak iklimlerde gerçekleşiyor. Yani kuruma, bir çeşit kurutu, kurutma gibi düşünün. Gövdesinin kurumasıyla gerçekleşiyor ve buna da mumyalanma adı veriliyor. Yani mumyalanma insan eliyle yapılan bir şey değil. Kendi kendine olan. Bütün bunların hepsi anlattığım süreçler doğada kendi kendine gerçekleşen süreçler. Ama dediğim gibi yumuşak kısımların fosilleşmesi, korunması oldukça zor. Yani oldukça e, Zor koşullar bunlar. Yani kolay koşullar değil. Sert parçaların fosillerine rastlamamız biraz daha diğerlerine göre daha kolay. Denizel ortamlardaki fosillere rastlamamız daha sık e, olasılık. Karasal ortamlardaki fosillere rastlamamız ise daha az olasılık. Çünkü denizel ortamlarda da yine su ve çökelle çabucak organizmanın üstü örtüldüğü için fosilleşme daha kolay gerçekleşebiliyor. Yani ortamsal koşullara bağlı bütün bu olaylar, bütün bu süreçler. E, alterasyona uğrayarak fosilleşme dediğimiz zaman, yani bir değişim söz konusu. Alterasyon dediğimiz bir farklılaşma söz konusu. Bunu da dört gruba ayırıyoruz. Bunlar permineralizasyon, e, yer değiştirme, rekristalizasyon ve karbonizasyon. Şimdi bu kelimeler sizlere tabii oldukça yabancı geldi. Ben şimdi bunları teker teker açıklıyorum. Permineralizasyon nedir? Organik atıklar içerisindeki boşlukların, e, yani organik artıkların içerisindeki boşlukların yer altındaki sular tarafından çökelme ve filtrasyonla doldurulması. Burada organizmanın kemiklerinin, iç kabuklarının içerisine çevredeki yeraltı suları geliyor ve bu boşluklar içerisine dolarak bir çeşit o kabuğun, o kemiğin taşlaşmasına neden oluyor. Şimdi ikincisi replasment, yani yer değiştirme. Çözülmüş mineraller, yer altı suyu içerisindeki mineraller organizmanın kendi içindeki sert minerallerle yer değiştiriyor. Yani birbirinin yerini alıyor. Bu da yine taşlaşma sürecinde gerçekleşen bir durum ve organizmanın her şey halükarda değişim, işte alterasyonla gerçek olan mineralojik yapısı değişmiş oluyor kabuğu. Dördüncüsü ise karbonizasyon dediğimiz süreç. Yani karbonlaşma. Burada da bitki ve hayvansal materyallerin kimyasal reaksiyonlarla değişmesi söz konusu. Yani organizmadan geriye kayaların içerisinde sıkışmış olan bir bitki olabilir, yaprak olabilir, bir balık olabilir gölsel ortamlarda. Buralarda e, ki organizmalar adeta karbonlaşmayla bir çeşit karbon filmi ortaya çıkıyor. Yani karbon onların bir yerde e, Resmi gibi diyelim, karbonlaşmayla bir çeşit resmi oluşuyor. Ve biz bu kayaları, bu parçaları kırdığımız zaman dilim dilim parçaların içerisinde çeşitli yaprak, bitki ve balık fosilleri gibi fosillere rastlayabiliyoruz. Kömürleşme de tabii böyle bir karbonlaşma ortamı olduğu için kömürleşen bitkiler de yine böyle kayaların içerisinde bulunuyor. Şimdi kömürleşen bitkilere örnek olarak karboniferi verebiliriz. Zonguldak'taki karboniferde bulunan bitki fosillerini örnek verebiliriz. Yine karbonlaşan e, bitkilere e, ve balıklara örnek e, Çamlıdere'deki, e, Ankara'daki e, bu e, fosillerin, bitki fosillerinin, balık fosillerinin bulunduğu bölgeleri, bölgeleri, bulguları verebiliriz. Bunlar iki farklı örnek. Yani üç yüz milyon yıllık bir karbonifer ile yaklaşık on beş milyon yıllık e, bir e, bitki ve balık fosili farklı yörelerde bulunan iki tane örnek karbonlaşmaya örnek olarak verebiliriz. Şimdi bugünkü anlatımlarımı burada sonlandırıyorum. Önümüzdeki süreçlerde bunlarla ilgili daha ayrıntılı bilgiler vereceğim. Ve Türkiye'den de yine örnekler anlatacağım. Dolayısıyla hani bu konulara tekrar tekrar döneceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.